İlk günden aranızda bir gerilim oluştu anlaşılan. Hülya hakkındaki düşüncelerini paylaşır mısın bizimle?
Hülya'nın iddiasının boş olduğunu düşünüyorum. Kötü bir oyuncu olduğunu düşünüyorum hatta.
Pardon da biz buraya gelip ilk gün kendine aşırı güvenip cuma günü de arkasına baka baka gidenleri çok gördük canım.
İşte gelip ben hayatta kavga etmem, ben şöyleyim, kaçarım diyor. Damarına basınca bir dişlerini çıkarıyor. Ne kaçması? Üzerimize atlayacak. O koşma üzerimize atlama koşması yani. <laughs>
İlaydacığım, bence doğru gözlem yapamamışsın. Ben tabii ki de kavganın dışında olmak istiyorum ve geldiğim günden beri sadece moda konuşmak istiyorum. Ama eğer izlediysen fark etmişsindir ki her şey benim üzerime oynanıyor. Bir şekilde hep kendimi savunmak zorunda kalıyorum. Dolayısıyla da kavgaların içinde gibi görünüyorum. Zaten eski düşmanlar hayranlarım oldu. Yenilerine ihtiyaç var. Hoş geldin.
Ramona'yı nasıl buldun peki?
E, çok e, minnoş bir arkadaşımız. Burada minnoşlara yer yok. Burası kurtlar sofrası. <laughs> Bir haftada gider.
Oldukça iddialısın bakıyorum da.
Tabii ki temennim ilk haftadan kolye almak. Ama çok boş konuşmayı sevmem. Umarım bunu yapacağım yani. Yapmak için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Başka bir kombinin var mı peki?
Şu an burada yok. Başka mağazaya gidelim.
İlayda yeni bir mağaza ararken biz de diğer kızlarımızın ne durumda olduklarına bakalım. Hoş geldin Esra.
Hoş buldum. Deri elbise ve deri ceket denemek istedim.
Üzerindeki ceket de deri mi?
Bu da krem rengi ve deri.
Fiyatlarını öğrenelim o halde.
Elbisemin fiyatı üç yüz on dokuz T L, ceketimin fiyatı da dört yüz elli T L.
Bu arada geçen hafta kolyeyi Melike aldı. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Kesinlikle ama kesinlikle hak etmediğini düşünüyorum Melike'nin.
Esra kendisi dışında alınan tüm kolyelerin haksız olduğunu düşünüyor. Kendisi aldığı zaman müthiş hak ediyor ama biz hak etmiyor gibi görüyor.
Melike hafta boyunca bana göre hiç iyi gelmedi ve kolye almayı bile aklının ucundan geçirmiyordu. İlk gün geldiği o korkunç kombinde yine benden yüksek puan almıştı. Yani benim kombinimle onun kombini bir araya gelse, sosyal medyada anket yapsak kesinlikle ama kesinlikle Melike'nin tarzının olduğunu söyleyen kitle yüzde beşi geçmez.
Bunlar çok küçük hesaplar. Ben bu küçük hesapların kadını değilim. Ben şampiyon olacağım. Onlar da izleye dursun.
Final günü de gerçekten yani dinliyorum, bütün jürileri dinliyorum. Böyle mi kapak kızı olacaksınız, bir tane bile aksesuarınız yok dendi dendi dendi. Melike çıkınca hepsi wow çok iyisin, sen bugüne kadar neredeydin gibi yorumlar yaptılar. Sadece altındaki çorabının dokusuyla üstündeki mantosunun dokusunun uyumuna. Yani bizim doku uyumu değildi ki konseptimiz. Kapak kızıydı. Herkese aksesuar yok diye eleştirdikten sonra asla aksesuar takmayan bir kadına nasıl bu kadar yüksek puan verdiler?
Madem öyle Esra, ben hak etmiyorum, senin hak ettiğini düşünüyorsun. Hadi çık o podyuma, doğru düzgün giyin, kolyeni al.
Başka bir kombinin var mı bu mağazada?
Ben başka bir mağazaya gidip başka bir kombin denemek istiyorum. Kabine gideceğim, sonra seninle görüşürüz. Hoşça kal.
Çok tatlı bir elbise. Ben bu elbiselere kelebek elbise diyorum ve hep çok beğenerek giyerim bu elbiseleri. Nasıl kombinlersin dersen eğer bol bol şör, şurada gördüğün takıların goldlarını takarım. Yakası biraz açık çünkü. Güzel bir stiletto olabilir. Dizüstü çizme bile olabilir aslında bununla.
Bu elbisenin fiyatı ne kadarmış peki?
üç yüz yetmiş dokuz T L dış ses.
Bu arada sabahleyin Aleyna ve Melike ile kahvaltı yapıyordunuz. Aranızda bir yakınlık mı oluşuyor yoksa?
Senden de hiçbir şey Kaçmıyor dış ses. Biliyorsun zor bir süreçten çıktım ben. Geldim, yalnız oturuyordum. Merhaba demek için ben gittim Aleyna ve Melike'nin yanına. Ee, gayet beni e, güzel karşıladı, güzel tanıştık. E, tabii ki burada her an her şey, bütün dengeler değiştiği için tanımamız lazım birbirimizi. Bilmiyorum nasıl olur.
Üç kişi bence üçlü bir koalisyon yapacaklar. Çünkü asla birey olarak teker teker kendilerini yönetemiyorlar.
Başka bir kombinin var mı peki?
Bir tane daha var. Ben onu da deneyip geliyorum dış ses.
Sen yeni bir kombin denerken biz de Eda'nın denediği kombini inceliyoruz.
Ben normalde böyle e, volenli bir etek elbise pek benim tarzım değil ama değişiklik olsun diye giydim. Özellikle zayıf hanımlar için ideal bir şey. Kilolu hanımlarda bu tarz dökümlü etekler daha da basenleri büyük gösterir ama zayıf hanımlar için daha güzel duruyor diyelim.
Bu elbisenin fiyatı ne kadarmış?
iki yüz elli dokuz T L.
Deneyecek başka bir kombinin var mı?
Hayır yok, kasaya gidelim. Bay bay.
Eda seçtiği kombin içinse üç yüz yetmiş lira ödeyerek alışverişine devam ediyor.
Abi şuradan şöyle belimi saracak dar, altında çan gelecek açık.
Çok güzel olur.
Aynen.
Verev keseceğiz onu.
Aynen.
Tamam.
Ücretimiz ne olacak?
Ne kadar versen olur?
yüz elli.
Daha o seni kırmayız. Sen tamam dediysen bitmiştir iş. Hemen ölçülerini alıyoruz.
Teşekkür ederim. Tamam. Dış ses, ben ölçülerimi veriyorum.
Sen ölçülerini ver, biz de Ramona'nın kombinini inceleyelim. Bu kombini nasıl tamamlarsın?
Saçımı topa, toplayabilirim, açık da bırakabilirim. Sonra <laughs> ayakkabı, topuklu ayakkabı alabilirim ama but da olur.
Fiyatı ne kadarmış peki?
Üç.
Kombinine karar verdiysen kasada görüşelim mi?
Hadi kasada görüşelim.
Merhaba.
Merhaba.
Ne kadar oldu?
dört yüz otuz lirası.
İndirim yaparsanız lütfen.
Maalesef fiyat çalışmıyor.
Lütfen.
Maalesef yapamıyoruz. Sistem olduğu için yapamıyoruz.
Ramona seçtiği kombin için dört yüz otuz lira ödüyor.
Paralarım gitti.
Ne gitti?
Paralar, paralar.
Şimdi nereye gidiyorsun peki?
Allah, para kalmadı. Nereye gidiyoruz? Para gittiği zaman öyle insanın canı gidiyor.
Sen alışverişine devam ederken biz de Aleyna'nın denediği kombini inceliyoruz. Bu kombini de çok beğendin sanırım.
Gerçekten her ikisinin arasında hangisini alacağımı şaşırdım. Bana kalırsa hepsini alıp gideyim.
Fiyatlar aynı mı peki?
Aynı dış ses bin T L.
Bu arada Eda Cuma günü senin bazı kombinlerini beğendiğini söylerken Esra duruma tepki göstermişti. Bu konuyla ilgili ne söylemek istersin?
Zaten benim iyi kombinlerle geldiğimi tüm Türkiye biliyor. Esra da beni kendince kendine düşman edindiği için aşağıya çekmeye çalışıyor gerekse boş iftiralarıyla. Ama yapamadığı için arkadaşı da beni yükselttiği için Esra da ne yapıyor? Oturduğu yerden böyle oluyor. Bu arada Esra ve Eda'nın arası da yavaş yavaş çok ince bir çizgiyle kopuyor.
Esra ile benim aramda hiçbir problem yok. Arkadaşlıklar arasında zaman zaman problemler olabilir, kırgınlıklar olabilir ama bu sizin düşündüğünüz gibi bir kırgınlık, problem değil. Sanırım Aleyna'nın arkadaşlık ilişkilerinde bu olmadığı için o bunu kavga veya soğukluk veya kopukluk olarak nitelendiriyor. O da onun görüşüdür, o da onun zihniyetidir. Saygı duyuyorum, bu kadar basit.
Eda gitmiş cuma günü Melike'ye ne demiş biliyor musun? Sen daha yenisin, bilmiyorsun bu işleri. Hani arkada farklı, önde farklı Ama bak böyle oluyor burada. Kızı resmen kandırmaya çalışmış.
Bazı kızlar podyuma gelince birbirlerinin üzerinden atıyorlar, tutuyorlar ama kamera arkasında beraber kahvaltı ediyorlar, çay kahve içiyorlar. Sonra kameralara dönünce de birbirlerinin arkasından atıp tutuyorlar. Ben bunu kastetmiştim.
Niye kamera arkasında ben sizin suratınıza bakmıyorum, kamera önünde de bakmıyorum. Hani siz kamera önünde de kamera arkasında da farklıydın da kalkıp Melike'ye burada böyle biz böyleyiz hep diyorsun.
Kombinine karar verebildin mi peki Aleyna?
Verdim, kasaya gidelim hadi gel.
Aleyna'nın seçtiği kombin bin lira tutarken doya doya modaya özel sadece dört yüz lira ödeme yapıyor. Bu arada Hülya az önce denediği elbisenin farklı bir rengiyle geliyor bu kez karşımıza.
Çok beğendim çünkü elbiseyi. E, o yüzden acaba siyah mı o renk mi diye bir de bunu denemek istedim.
Fiyatını yeniden hatırlatır mısın?
Bu da üç yüz yetmiş dokuz T L dış ses.
Elbisene karar vermeden önce sana bir sorum var. Esra Aleyna'nın senin yokluğunda yerine geçmeye çalıştığını iddia ediyor. Sen bu konuda ne düşünüyorsun Hülya?
Kimse kimsenin yerine geçemez dış ses. Yani herkesin farklı bir karakteri, farklı bir duruşu var. Ben bunun böyle olduğunu düşünmüyorum. Resmen Aleyna'yı yıpratmak için yaptığı bir şey. Çok ayıp. Aynısını emin olun Aleyna gitse aynısını bana yapacaktı. Ya çok saçma geliyor artık bu yaptığınız, yazdığınız senaryolar. Benim de düşündüğüm şeyler var sizinle ilgili. Açıklayacağım onları da.
Bizi merakta bırakmadan söyle lütfen.
Biliyorsunuz Elisa gitmiş. Bir geldim yok Elisa. Ben şöyle düşünüyorum. Elisa'yı tamamen piyon olarak kullanıp doldurup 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 buradan diskalifiye olmasına sebep oldular. Tamamen kızın başını yediler, başını yaktılar. Sebebi Eda ve Esra'dır. Ben kesinlikle böyle düşünüyorum. Hatta ve hatta eminim dış ses.
Nasıl yani? Biraz daha açar mısın konuyu?
Baştan söylüyorlardı zaten. Diğer arkadaşa sinir oluyorlardı. Elisa'yı kullandılar bununla ilgili. Yazık ettiler kıza. Gerçekten Elisa'yı da tatlı bir kızdı. Doldurup doldurup dolduruşa getirip kızı bu hale getirdiler ve diskalifiye olmasına sebep oldular. Şimdi içiniz rahat mı? Şimdi gönlünüz, vicdanınız rahat mı?
Esra ve Eda'nın kızları diskalifiye etmek için plan yaptığını mı söylüyorsun?
Aynen öyle diyorum. Zaten söylemişlerdi bizim yanımıza gelen piyon olur. Kızı piyon olarak kullandılar.
Deneyecek başka bir kombinin var mı?
Başka yok dış ses. Artık kasaya geçebiliriz.
Hülya seçtiği kombin için üç yüz yetmiş lira öderken biz de diğer kızlarımızın ne durumda olduklarına bakalım. Sonunda bir mağazaya girebilmişsin Melike.
Girdim dış ses, bir gömlek denedim.
Gömlek elbise gibi durmuş ama üzerinde.
Gömlek elbise, evet. <laughs> Çok yoruldum bugün.
Fiyatı ne kadarmış peki?
Üzerimdeki gömlek yüz yetmiş dokuz T L.
Gömleğine karar verdin mi?
Evet dış ses, kararımı verdim. Kasada buluşabiliriz.
Melike seçtiği parça için iki yüz kırk dokuz lira öderken biz de Eda'nın yanına ışınlanıyoruz. Nasıl gidiyor alışverişin?
Gözlük bakıyorum da ses.
Gözlüksüz kombin yapmıyorsun bakıyorum da.
Yaz, kış eşofmanlarla, klasik kıyafetlerle her zaman takarım dış sesçi.
Fiyatı ne kadarmış peki?
Fiyatı kırk T L dış sesçi.
Bu arada Hülya ne dedi biliyor musun?
İlayda da karakter olarak Eda'yı tatlı buluyormuş. E, buraya gelen kimi beğeniyorsa en başta aslında karakterini belli ediyor. Ben Esra ve Eda'nın karakterindeyim demek istiyor.
Hayır, aslında orada misilleme yaptım. E, çok tatlı olduğunu söyledi yeni gelen arkadaşımıza. Ben de sen daha tatlısın dedim.
Eyvah eyvah diyorum, yazık kafana diyorum İlayda'cığım sana.
Hülya da tabii <laughs> bunu anlayamayacağı için. <laughs>
Ben bir sıkıldım artık. Biraz moda konuşabilir miyiz? Biraz kombin konuşabilir miyiz rica etsem?
Eda mı moda konuşmak istiyormuş? Modanın M'sinden anlamayan, hani şu kafasına belirsiz bir cisimle gelen alışverişe moda konuşmak istiyormuş. Keşke ya canım.
Kim kimi seviyorsa sevgisiyle kalsın. Kim kiminle arkadaşlık etmek istiyorsa arkadaşlık etsin. Şu insanları doldurmaktan. Herkesin aklı beyni var. Herkes hür iradesiyle kiminle konuşup kiminle konuşmak istemiyorsa öyle davransın ya. Bir salın beni artık rica edeceğim ya. Allah aşkına bir salın. Ben gözlüğümü ödemek istiyorum dış ses.
Sana moda ile ilgili bir tane soru sorsam böyle hık diye kalırsın.
Bu evde modayı sadece takarım gözlüğümü. Merhaba, kendimle konuşurum.
Gözlüğüne karar verdiysen kasaya gidebilirsin Eda.
Hadi kasaya gidelim.
Nasıl bir kombin denedin İlayda?
E, saten bir elbise giydim. Böyle uzun, yırtmaçsız. <laughs> Üzerime de böyle uzun deri bir trenç kot attım.
Fiyatlarını öğrenelim mi?
Deri ceket bin lira, elbisem iki yüz seksen lira.